Assassin's Creed Shadows son yıllarda gördüğümüz en canlı, en hareketli açık dünyalardan birine sahip. Görkemli manzaralar ve heyecan verici renkler feodal Japonya'da oyun deneyimini çok daha cazip kılıyor şüphesiz. Hatta sırf bu nedenle Shadows oynayacaklar bile var aramızda biliyorum. Ama şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Oyunun dünyası yalnızca atmosferinin güzelliğiyle sınırlı değil. Ubisoft'un detaylara verdiği önem gerçekten şaşırtıcı seviyede. Hangi karakterle oynarsanız oynayın sağda solda gözünüze sürekli ilginç ayrıntılar takılıyor. Biz de IGN Türkiye olarak 1500'ler Japonya'sında geçirdiğimiz uzun saatlerin ardından oyunun küçük ama hayret uyandıran detaylarını sizler için bir araya getirdik. Assassin's Creed Shadows'un en ilgi çekici yeniliklerinden bir tanesi mevsim değişimleri olsa gerek. Aslında pek çok oyuncu bu mevsim geçişlerinin yalnızca görsel nitelik taşıdığını düşünüyordu ama durum tam olarak böyle değil. Farklı mevsimlerin oynanışa da önemli etkileri var. Mevsimlerin en çok etkilendiği mekanik ise gizlilik. Bahar ve yaz dönemlerinde karakterin saklanabileceği yüksek otların sayısı epey fazla. Kış mevsiminde ise çoğu kayboluyor. Benzer şekilde kış mevsiminde oluşan kar fırtınaları da gün ışığında gizlenmenize yardımcı olabiliyor. Bunun şu aşamada bir işlevselliği olup olmadığını henüz tespit edemedik açıkçası. Ama her iki karakter de ardında kanlı ayak izleri bırakabiliyor. Bir düşmanı öldürdükten sonra cesetlerinin üzerine çıkarsanız iki kahraman da bir süre boyunca kanlı ayak izleri bırakıyor arkasında. Düşmanların bunu fark edip edemediğini henüz teyit edemedik. Az önce de söylediğim gibi yine de küçük ama ilgi çekici bir detay olduğunu düşünüyoruz. Oyunda garanti suikast seçeneğini kapatırsanız her iki karakter de bazen suikast girişimlerinde başarısız olabiliyor. Eğer düşmanın üzerinde çıkan yazı sarı renkli ise kahramanlarımız düşmana hasar verse bile öldüremiyor. Aynı şekilde yazı kırmızı renkli ise düşmanlar suikast girişimini fark edip sizi engelliyor. Bazısı kolunuzu kavrayıp durdururken bazen de karnınıza sağlam bir yumruk yiyebiliyorsunuz. Oyunda hava durumuna yalnızca düşmanlar reaksiyon göstermiyor. Kış döneminde çoğu NPC'nin kışlık kıyafetlere geçtiğini görüyoruz. Bu özellik de oyuna yeni bir sürükleyicilik ve gerçekçilik katmanı daha ekliyor. Söz konusu kıyafet farkını en bariz şekilde yazla kış arasında görüyorsunuz tabii ki. Bir düşmanı öldürdükten sonra silahı kınına geri koyarsanız karakterler silahlarını farklı bir animasyonla kaldırıyor ve bazen de konuşuyorlar. Ayrıca her ikisinin de kılıçlarına bulaşan kanı temizlediğini görebilirsiniz. Oyunun bunu otomatik olarak yapması yerine kararı oyuncuya bırakması bence hoş bir ayrıntı. Gizlilik odaklı diğer pek çok oyunun aksine Assassin's Creed Shadows'un çalılıkları ve uzun çimenleri zarar görebiliyor. Oyuncu da düşmanlar da tek bir vuruşla çalılıkları kesebiliyorlar. Bu da oyunu yeniden yükleyene kadar o noktada bir daha gizlenemeyeceğiniz anlamına geliyor. Bu yine küçük ama oldukça mantıklı bir eklenti. Sonuçta biz de elimizde oyuncak savurmuyoruz. Önceki oyunlarda ilginç sızma mekanikleri görmüş olsak da Assassin's Creed Shadows ilk defa doğru düzgün bir dikey algılama sistemi getiriyor seriye. Oyunu Expert Stealth zorluk seviyesinde oynarsanız düşmanlar sizi çatıların tepesindeyken tespit edebiliyorlar. Bu nedenle çatıya çıkmak için gece saatlerini beklemek de mantıklı hale geliyor. Ya da gündüz saatlerinde farklı alternatifler denemek zorunda kalabiliyorsunuz. Ama Japonya'da çatıların çok katmanlı olması da yine suikastçilerin işine gelecek bir özellik. Sonuçta artık yerde sürünerek de ilerleyebiliyoruz. Bazı kalelerde Nightingale Floor denen bir zemin türü kullanılmış oyunda. Türkçe'ye çevirince bülbül zemin gibi bir anlamı var ki aslına bakarsanız gayet mantıklı. Bunları ilk başta bulmak biraz zor olabilir. Tespit etmek için karakterin Eagle Vision görüşünü kullanmanız gerekiyor. Peki bu zeminin farkı ne? Cevap basit.
Bülbül gibi ses çıkarması. Siz her adım attığınızda ses çıkaran bu zeminler haliyle düşmanı da uyarıyor. Bu engeli aşmak için sürünmeniz ya da ağır ağır yürümeniz gerekiyor. Oyundaki kalelerin tamamında bu zemin yok ama ara sıra karşılaşmak da sürükleyiciliğe katkı sağlıyor. Bu da henüz doğrulayamadığımız detaylardan bir tanesi. Muhtemelen daha yüksek seviyelere çıktığımızda göreceğiz. Normalde düşmanlara karşı sis bombası kullandığınızda afallıyorlar ve sisin içinde kaldıklarından rahatlıkla öldürebiliyorsunuz onları. Fakat sis bombası kullanmaya başladıktan bir süre sonra düşmanların sis bombasından kaçmaya başladıklarını tespit ettik. Bu nedenle onları öldürmek de zorlaşmaya başladı. Düşmanların zamanla size karşı önlem alabiliyor olmaları fazlasıyla kritik bir detay. Assassin's Creed Shadows'la ilgili tespit ettiğimiz ilginç detaylar bu şekilde. Eğer siz de oynamaya başladıysanız ve gözünüze böyle ilginç detaylar takıldıysa yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar IGN'le kalın.